Evet arkadaşlar, herkese merhaba öncelikle. Ee, karmaşık sayıların ikinci videosuyla devam ediyoruz. Şimdi karmaşık sayılarda eşitlik göreceğiz. Öncelikle karmaşık sayıları nasıl tanımlamıştık bir hatırlayalım. Demiştik ki mesela buna Z bir diyelim. Z bir eşittir A artı B i dersek Z ikiye de işte, e, C artı D i diyelim. Şimdi Z biri A artı B i olarak tanımladım. Z ikiyi de C artı D i olarak tanımladım. Eğer ki Z bir Z ikiye eşitse o zaman iki tane karmaşık sayının birbirine eşit olabilmesi için reel kısımlarının birbirine eşit olması lazım. Yani A ile C'nin birbirine eşit. Aynı zamanda sanal kısımların yani B ile D'nin de birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Bununla alakalı hemen bir örnek yazalım. Mesela Z bir diyelim. iki artı B eksi beş i olsun. Z iki de A artı altı i olsun. Z bir ile Z iki birbirine eşitse A ile B'nin toplamını isteyelim sizden. Hemen bakalım. İki tane karmaşık sayı verilmiş ve ikisinin birbirine eşit olduğu söyleniyor. Z bir Z iki eşitse ben ne demiştim? Reel kısımlar birbirine eşit, sanal kısımlar birbirine eşit. Reel kısımlar birbirine eşitse Z birin reel kısmı nedir? ikidir. Z ikinin reel kısmı nedir? A'dır. A'nın ikiye eşit olması gerektiğinden A değerimiz nedir? ikidir. Devam ediyorum. Z birin sanal kısmı B eksi beştir. Z ikinin sanal kısmı altıdır. B eksi beşin altıya eşit olması gerektiğinden eksi beşi diğer tarafa atarsanız B değeriniz buradan altı artı beşten ne gelir? on bir gelir. A değerini iki buldum, B değerini on bir buldum. A ile B'nin toplamını istiyordu benden. A ile B'yi toplarsam A iki, B on bir ise cevabım ne gelir? on üç gelir. Karmaşık sayılarda e, toplama ve çıkarma işlemi yaparken şimdi Z bir dedik, A artı B i, Z iki dedik, C artı D i. Sizden iki karmaşık sayıyı toplamanızı ya da çıkarmanızı isterse reel kısımları kendi arasında topluyorsunuz. Sanal kısımları da kendi arasında topluyorsunuz. Toplama ve çıkarmayı örnek üzerinden göstereceğim size. Şimdi örneğe bakalım. Z bire iki eksi beş i vermiş, Z ikiyi de eksi üç artı dört i vermiş. üç Z iki eksi iki Z bir, iki eksi iki Z bir ifadesinin eşitini istiyor bizden. Öncelikle Z iki ifadesini üç ile çarp diyor. Z iki neye eşitmiş? Eksi üç artı dört i. Siz ne yapacaksınız? Bu ifadeyi üç ile çarpacaksınız. Çarparsanız üç ile eksi üçü çarparsanız eksi dokuz. üç ile dört i'yi çarparsanız artı on iki i gelir. Z bir ifadesini de eksi iki ile çarpmanızı istiyor. Z bir ifadesi normalde neye eşit? iki eksi beş i'ye eşit. Eksi iki ile çarparsanız eksi iki z bir diyorum. Eksi iki ile ikiyi çarparsanız eksi dört. Eksi iki ile eksi beşi çarparsanız artı on i gelir. Sonra bu ikisini yan yana getirip üç tane z iki eksi iki tane z biri toplamanızı istiyor. üç tane z ikiyi ne bulmuştum? Eksi dokuz artı on iki i. Eksi iki tane z biri ne buldum? Eksi dört artı on i buldum. Düzenlersem tabii ki karmaşık sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yaparken e, normalde nasıl denklemlerde toplama ve çıkarma işlemi yaparken benzer terimleri kendi arasında topluyorsam karmaşık sayılarda da aynı şekilde sayıları kendi arasında toplayacağım. İ'li ifadeleri kendi arasında toplayacağım. Eksi dokuz ile eksi dördü toplarsam eksi on üç. on iki ile yani on iki i ile on i'yi toplarsam da kaç tane i gelir? yirmi iki tane i gelir. Cevabım nedir? Eksi on üç artı yirmi iki i'dir. Devam edelim. Şimdi karmaşık sayılarda eşlenik konusuna geçiyoruz. Karmaşık sayılarda e, verilen bir karmaşık sayının eşleniği bulunurken sanal kısmının ters işaretlisini alıyorum. Nasıl? Şimdi Z bir ifadesini diyelim ki üç eksi beş i verdi. Bizden Z bir ifadesinin eşleniğini istiyor. Tabii ki eşleniğin bir gösterim yolu var. Şöyle gösteriyoruz. Z bir üstünde çizgi. Ne demek bu? Eşlenik demek. Z birin eşleniği nedir? Sanal kısmının ters işaretlisi. Sanal kısım burada nedir? Eksi beş i'dir. Ters işaretlisini alırsanız ne olur? üç artı beş i olur. Tekrar ediyorum. Karmaşık sayılarda bir karmaşık sayının eşleniğini bulurken verilen ifadede sanal kısmın ters işaretlisini alıyoruz. Kendimiz de bir örnek yapalım. Z iki diyelim. Hmm, eksi altı i olsun. Z ikinin eşleniğini isteyelim. Şimdi burada reel kısmı olmadığı için, sadece sanal kısmı olduğu için sanal kısmın ters işaretlisini alıyorum. Eksi altı i'nin eşleniği nedir? Artı altı i'dir. Başka bir örnek diyelim. Z üç ne olsun?
Eksi beş i eksi altı. Z üçün eşleniğini bulalım. Şimdi Z üçün eşleniğini bulurken sanal kısmın ters işaretlisini alacağım için sanal kısım burada eksi beş i, ters işaretlisi ne olacak? Artı beş i ama reel kısma hiç dokunmuyorum. Şimdi karmaşık sayıların, e, karmaşık sayılarda eşlenik konusunun birkaç tane özelliği var. Hemen bakalım. Verilen bir karmaşık sayının eşleniğinin eşleniğini aldığınızda neye eşit geliyor? Yine kendisine. İki tane karmaşık sayıyı toplanıp toplayıp eşleniğini aldığınızda ya da ayrı ayrı eşleniklerini alıp topladığınızda birbirlerine eşit geliyorlar. Aynı şey çıkarma işlemi için geçerli. Aynısı çarpma işlemi için geçerli ve aynısı bölme işlemi için ya da kuvvet için de geçerli. Bizim için önemli olan kısım şurası. Verilen bir karmaşık sayıda mesela Z bir A artı B i, Z birin eşleniği ne olur? A eksi B i. Siz Z bir ile Z birin eşleniğini çarparsanız direkt reel kısmın karesini, imajiner kısmın karesini alırsınız. Reel kısmın karesi A kare, imajiner kısmın karesi de B kare olur. Ne demek istiyorum? Z bir eşittir üç artı dört i ise Z birin eşleniği ne olur? üç eksi dört i. Z bir ile Z birin eşleniğini çarparsanız reel kısım nedir? üç. O zaman üçün karesini alıyorsunuz. İmajiner kısım nedir? dört. dördün karesini alıyorsunuz. üçün karesi dokuz. dördün karesi on altı. Toplarsanız sonuç ne gelir? yirmi beş gelir. Bununla da alakalı bir örnek çözelim. Şimdi arkadaşlar üç artı dört i karmaşık sayısının çarpma işlemine göre tersinin imajiner kısmını istiyorum. Öncelikle üç artı dört i karmaşık sayısının çarpma işlemine göre tersi nedir? bir bölü üç artı dört i'dir. Biz biliyoruz ki mesela köklü sayıları işlerken demiştik ki paydada hiçbir zaman kök olmaz. Şimdi diyorum ki karmaşık sayıları işlerken karmaşık sayılarda paydada hiçbir zaman i'li bir ifade olamaz. Ama ben burada ne görüyorum? Paydada i'li bir ifade görüyorum. Ama şıklarda hiçbir zaman karşınıza paydada i'li bir ifade gelmez. Gelmeyeceği için benim paydadaki i'den kurtulmam gerekiyor. Paydadaki i'den kurtulabilmem için de bu ifadeyi eşleniğiyle genişletmem gerekiyor. Bu ifadenin eşleniği nedir? üç eksi dört i'dir. Eşleniğiyle genişletirsem bir ile üç eksi dört i'yi çarparsam üç eksi dört i. Devam ediyorum. üç artı dört ile üç eksi dört i'yi çarparsam daha demin de söylemiştim. Direkt reel kısımlar nedir? üç, üçün karesi. İmajiner kısımlar nedir? dört, dördün karesi. Düzenleyelim. üç eksi dört i bölü üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı toplarsam yirmi beş. Ortak paydada yazdığım için paydadan ayırıyorum. üç bölü yirmi beş eksi dört i bölü yirmi beş. Bizden ne istiyor? İmajiner kısım. İmajiner kısım neydi? İ'li kısım, yani eksi dört bölü yirmi beştir cevap. Evet arkadaşlar, karmaşık sayılar konumuzu burada bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.